Kentte Kovid on dokuz vakalarının artması üzerine Kırklareli Valiliği tarafından yeni kararlar alındı. Bu karara göre Kovid on dokuz testi pozitif çıkan vatandaşların yaşadığı apartman girişlerine uyarı levhaları asılıyor.
Kırklareli Valinin getirmiş olduğu bu uygulama e, gerçekten e, bu olayın yayılmasını önleyici, ilk etapta hemen temaslı olan hastanın izole edilmesi yönünden çok faydalı bir uygulama olduğunu değerlendiriyoruz. E, haber alır almaz, temaslı hastanın olur olmaz bu e, kapıya Kovid on dokuz tespitine dair e, broşür dikkat çekecek şekilde asıldı. E, siteye giren çıkanlar bunu rahatlıkla görüp ona göre tedbirlerini alabiliyorlar. Ayrıca belediyenin de e, bu uygulamasıyla e, ilk etapta Kovid on dokuz ile ilgili dezenfektan işlemiyle de bunun iyi bir uygulamasını görmüş olduk yani.